Hepinizin bildiği gibi Haziran ayında KentPark Projesi'ni, yıllardan beri devam eden KentPark Projesi'ni ihaleye çıkmıştık. Bugün burada onu hayırlısıyla sonuçlandırdık ve KentPark Projesi'nin sözleşmesini imzalamak için buradayız. Bununla ilgili Bingöl'de ihtiyaç duyulan diğer bir projeye de KentPark Projesi'nde faaliyete geçirmek amacı çalışmalarımız vardı. Yap işlet devret modeliyle yapılması planlanan bu proje ile Bingöl Özel İdaresi'ne ait bu sahada 110 bin metrekare alanda bu projeyi gerçekleştirdik. Bu proje şehir merkezimize 5 kilometre, havalimanına da 12 kilometre mesafede olan bir proje. KentPark Projesi kapsamında 5 yıldızlı termal otel, spa merkezi, fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezleri, alışveriş merkezleri, aquapark, açık ve kapalı yüzme havuzları, spor tesisleri, Bingöl insanlarımıza yönelik günübirlik kullanım alanları ve rekreasyon alanlarından oluşmakta. Burada biz 2016 yılında Ilıcalar mevkiinde yaptığımız bir sondaj neticesinde 51 santigrat derece sıcaklığa ve 20 litre debiye ulaşan bir suya ulaştık. Bu suyu 15 kilometre mesafeden Ilıcalar'dan Kent Park'a taşımış durumdayız. Dolayısıyla KentPark bölgemizdeki faaliyete geçtiği zaman bölgemizdeki ilk 5 yıldızlı otel, Termak Sağlık Rehabilitasyon Ünite Merkezi ve Aquapark alanlarına karıştıracağız. Sadece Bingöl'e hitap eden bir proje olmayacak bu proje. Bölgede hitap eden, bölgedeki kamu kurum ve kuruluşlarına, bölge dışındaki faaliyetlere de hitap eden bir proje olacak. Toplam maliyetine baktığımız zaman şu anda 50 milyon dolarlık bir yatırım ama zaman içinde bunun artarak 60-70 milyonlara ulaşabilir günün şartlarına göre. Ben tabii ki firmamız sahibi Resul Bey'e hakikaten çok teşekkür ediyorum. Yani ben 15 yıldan beri, 15 aydan beri burada valiyim. İlk başladığımız zaman proje ilgilenince talipli olmaz, ihaleye çıkmayalım, projeyi bölelim gibi çok sayıda tekliflerle karşılaştık. Ama dedik biz bir çıkalım, sağlam projelere yürüdüğümüz zaman inşallah yatırımcı olur. Sağ olsun Resul Bey de ilgi gösterdi. Ve bugün arkadaşlarıyla beraber, ekibiyle beraber mimarları, mali müşavirleri, muhasebe birimli şantiye şefleriyle beraber geldiler. Biraz sonra da araziye gidip incelemede bulunacaklar. İnşallah Bingöl'ümüze büyük katkı sunan bir proje olacak.
Bu projede yani talipli olmamızın temel sebeplerinden bir tanesi en başta Bingöl'lü olmamız ve aslında buraya bu projeyle beraber biz bölge insanlarına, bölge iş insanlarına gelin kendi memleketinize yatırımlar yapın, yatırım yapmaktan korkmayın. Buralarda yatırım yapılabilir ve buralardan para da kazanılabilir. Yani böyle bir mesaj vermek en temel sebebimiz bu. Burada güzel bir eser ortaya çıkartmak ve bu eserle beraber bunun sonucunda ortaya çıkacak olan sinerjiyle beraber buraya yeni yatırımları kaydırmak. Daha sonrasında belki bizler için de yeni yatırım fırsatlarının oluşmasına bir vesile olması.
Yani en büyük etkenlerden bir tanesi bu oldu bizim için. Projeden dolayı biz çok heyecanlıyız. Neden heyecanlıyız? Çünkü bölgesel anlamda böyle bir proje yok. Yani buna benzer bir proje çevre illerde de yok. Çevresiyle beraber yaklaşık 8-10 milyonluk bir nüfusa hitap eden bir proje. Yani işte Diyarbakır, Erzurum, Elazığ vesaire kattığımız zaman 8-10 milyonluk bir nüfusa hitap eden bir proje. Ve bizim buradaki temel hedefimiz aslında ben Sayın Valimize de söyledim. Yani biz buradan bir hikaye yazacağız. Yeni bir hikaye yazacağız ve bu hikayeyi oluşturacağız. Buradan yani şöyle bir mottomuz olacak. Yani Bingöl buranın yeni yıldızı, yani Doğu'nun yeni parlayan bir yıldızı olmuş olacak. Bingöl'ün güzelliklerini öne çıkaracağız ve bunu sadece bölge insanına değil, Türkiye insanına ve genelde de aslında buraya dışarıdan da turist getirmeyi hedefliyoruz. En temel hedefimiz bu.